Bunu YouTube atmayacağım ama onu söyleyeyim bak. YouTube değil. Zaten normal çekeceğim, aramızda kalacak değil mi? Arkadaşlar şimdi Önder'le gidiyoruz eve doğru.
Karanlık yoldan gidiyoruz ama.
Karanlık yoldan geçer biraz sonra. Baya baya uzak.
Kıçımız çıkacak.
Baya böyle baya uzak bak. Baya baya uzak gideceğiz yani. Öyle
Ama şey daha karanlık yola gireceğiz şimdi.
arkaya baya karanlık o yüzden çekiyorum bu arada. Ee, bekle iki dakika bekle.
Flash.
Evet arkadaşlar flash açmak zorunda kaldım. Işık hiç yok gördüğünüz gibi.
Kanka şuradan gireceğiz.
Siktir.
Kanka ya korkma korkma.
Buradan gidelim diyor ya.
Korkma gel.
Hayır ya. Hayır abi.
Ay korkak bebe ya. Tam bir korkak bebe.
Hom. Hep karanlık yollardan götürüyorum beni. Bak şurası zaten karanlık bayağı. Baksanıza arkadaşlar.
O minicik bir karanlık ya. Herkes var orada.
Herkes var orada. Cinlerden bahsediyor herhalde.
Cinler var kanka.
Kanka gözünü seveyim ya. Ağzından mısın? Oh hell no.
Abla geliyor. Arkadaşlar arkadan siyah gözlü abla geliyor.
<coughs>
Dur.
Lan çık çık. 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 Bırak beni.
Dur, burada insanlar var. Arkaya göster.
Gördüğünüz gibi. Dur be lan. Oh, bırak vallahi. Sonunda gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şu kamyonun arkasında pusuya yatacağız.
Kamyon var burada. Karanlık olduğu için hiçbir şey gözükmüyor. Normalde aydınlık.
Ne? Ben de flaşımı yakacağım.
Sen de kaynak biraz daha ışık olsun. Ananı.
Ekranım dondu. Arkadaşlar şimdi pusuda bekleyeceğiz. Şurada bekleyelim kanka. Bekle burada.
Biz belamızı arıyoruz ha.
Kanka orada orada. Dur orada. Orada. Geliyor. Şu, şu aşağıdan gidecek. Orada dur.
Hiçbir şey yok, geldik.
Şu an korkmuyorum.
Ses geldi. Bınk diye bir bınk.
Buçukta eve gideceğim ben. Buçukta eve gidelim. Kanka
Sonunda aydınlık yerlere geldik arkadaşlar.
videoyu burada kapatıyoruz. Evin yakındayız çünkü.
Bir de bay bay de. Arkadaşlar yemin ederim az önce cin gördüm, inanıyorum. Gördüm bak şu bak şöyle bir yer, tamam mı? İçeri girdi böyle. Önder bana inanmadı tabii o anda. Ama harbi gördüğüme eminim.
Kanka internette paylaşsana.
Bir saniye. Arkadaşlar. Cesaret mesaret diyor. Cin yanına içeceğim diyor. Ezan açacağım diyor. Tamam ezan korur da nereye kadar yani, cini gördüm ben, içeri girdi. Anlamıyor beni. Keşke onları çekseydim ben. Oğlum inanmıyor da çok fazla yani. Kur'an açtı ama ya emin değilim.
Kanka uygulama dondu biraz.
Kanka oha ya, donamaz kanka uygulama.
Hayır hayır, çünkü benim internet kapasitem kalmıyor.
Ha. Kanka vallahi girdi, gördüm, gözümle gördüm ya.
Oradaki çocuktu bro.
Çocuk değildi ya.
Ben de gördüm onun girişini.
Abi çok korkuyorum ya. Çok zor ya. Çok korkunç.
Kanka yanlışlıkla açılan şeyi durdurdum ya.
Kuzenim.
Elimin elimin ayarını tükürelim.
Kanka yok gitmek vallahi seni yakalarım kadar kanka ben gelmeyeceğim zaten.
Gel.
Yok yok. Kanka yakalarsın sıçarsın. Bak sırf YouTube videosu çekiyorum bu arada. Ölürsem bana ne? Vallahi benim üstüme değil. Ölürsem bana ne? Seni sen satarım bu. Cidden koşa koşa kaçarım. Ayağımı topuma vurup kaçarım, hatta telefonu da bu atarım yemin ederim.
Gel.
Oğlum çok korkuyorum ya. Abi yapma şunu ya. Abi sen, sen git sen git sen.
Bismillah.
Çekiyorum yeminle. Kanka orada değil, şurada. Bak.
Nerede?
Şurada şurada bak. Şu aa bak var ya boşluk. Bak şurada şurada bak gösteriyorum kameraya bak.
Şuraya döndür kamerayı.
Aa, korktum. Şurada şurada. Aa, tam, tam orada bak, tam orada bak şu. Şurada şurada. Burada. Kaçtık oradan. O korkunç yerden kaçtık.
Arkadaşlar kalbim duracak.
Oğlum durdurdum yanlışlıkla. Kendisi durdu hatta.
Aç, açtın mı?
Açık açık mı?
Arkadaşlar
Gör yalan söylüyorum bu arada.
orada bir şey gördüm. Merdivenin başında dikiliyor muydu, oturuyor muydu görmedim. Ama kafasını gördüm. Simsiyah bir şeydi. Götüm.
Dedim sana yemin dedim. Dedim dedim dedim.
Arkadaşlar o kadar Kur'an'la gittim. Sanki elleri şöyle kulağımdaydı. Rahim. Kanka gözüme baksana kameradan.
Onun otunu.
Kameradan çok kötü gözüküyor.
Tamam kanka bir şey diyeceğim. Harbiden anlasana ne gördün, niye korktun?
Arkadaşlar elleri
Ezanla gitti bu çocuk.
elleri kulağımdaydı. Kur'an ayeti açtım. Üçüncü ayet. Elleri kulağımdaydı. Duymak istemiyordu galiba. O anda
Bir şey diyeceğim. Ee, şey namaz kılarken mi ilk başta yoksa kulağını mı kapatmıştı?
kulaklarını kapatmıştı.
Nasıl gözleri gözleri beyazdı herhalde değil mi?
Hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey göremedim.
Oha kanka ben de öyle gördüm böyle simsiyah.
Arkasını arkasını dönmüş.
Kanka saçları şey değil mi böyle küçük küçük iki tane saç gibi bir şey var böyle.
Evet. Saçları fazla gözükmüyor.
Oha. Aynı şeyi gördük arkadaşlar az önce.
Gelin arkadaşlar tekrar gidiyoruz.
Tekrar gidiyoruz. Kanka git git. Yok ben gelmiyorum yeminle.
Kanka bak YouTube videosu çekmenin amacı budur. Anlıyor musun kardeşim?
Öleceğiz.
Benim YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Şey diyeceğim. Şu, bak bak bir dur sen.
Paranormal videolar da var orada.
Dur orada sen gül, gülen bir şekilde bana bak. <laughs> O korkunç her şey bak gül be. Ee, Önder kanalı hemen e, şurada.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Oğlum vallahi gördüm ya.
Oğlum niye öyle bakıyorum oğlum? Gel gel Kur'an açayım.
<laughs> Oğlum yok gitme gitme. Yok, vallahi korkuyorum, çok korkuyorum. Oğlum bak ta, kayıt duruyor onun yanında gidince yeminle. Çok korkuyorum. Gördük oğlum ya zaten iki defa. Kamera çekemem zaten onu.
Gel.
Oğlum. Şurası neresi? Aşırı korkunç bu arada. Sen de feneri yak öyle. Ha feneri yak bir şey yap.
Kanka aynı anda gideceğiz bu sefer. Ben tek gittim.
Ben gitmem. Yiğit Alp Çavdar'dan oynayacağım. Ben Yiğit Alp Çavdar, sen de yanındaki elemansın işte.
Ya oğlum.
Ramazansın sen de. O yok hayatta olmaz.
Kanka hep elemanlar çürüyor bu videoda.
Gideceksin sen. Oğlum vallahi ışık bak şu bak. Normalde şurada ışık var tamam mı? Bitti. Şey yapsana bir ışık tutsana şuraya be. Tut bir şuraya fenere doğru. Sen mi git yakınına koş koş. Işık tut şu direğe. Abiler tamam abiler beraber yaparız yeminle. Arkadaşlar görüş şurada direk var. Direkt bayağı yukarı gidiyor işte. Işıklar ama yanmıyor, kapalı şu anda.
Abla geç oradan koş. Yakalayalım.
Hayır hayır. Abiler geçerken abiler geçerken. Abiler geçiyor diye cesurluk geldi bize be. Cesaret geldi.
Bakın sesi duyuyor musun?
Gel gel abiler gel. Abilerle beraber abilerle beraber.
Gel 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 gel. Korkum yok.
Çek çek çek.
Yok bir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Çek bu ışıkla çek. Işık, ışığını açsana sen be. Gözükmüyor.
Açtım açtım açtım.
Hiçbir gözükmüyor ki. Tamam hiçbir şey var arkadaşlar şu an.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok şu anda.
Az önce gördüm ama nereden mi? Yemin et.
Allahu Ekber. Kandırdım. <laughs> Arkadaşlar bakın sesi duyuyor musunuz?
Korktum lan.
Kur'an'ım açık.
Duyuyor duyuyor. Duyuyorlardır.
Gelin kanka. Gel kanka.
Oğlum tekrar gidemem ya.
Gel dedim.
Sen cesurluk mu başlar bu video? Oğlum bak odaya kedi mi lan o?
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
<laughs> O vallahi bir şey var ya.
Dur dur yavaş.
Kedi medi bir şey var orada. Arkadaşlar bu videonun ismini bu arada paranormal e, olayı e, paranormal olay diye yazacağım. Harbi bir şey yaşadık. Annem anlatacağım bu olayları. Siz kayıt altına aldım ama bir şey yoktu yani. Işığım yeterli. Kamera yeterli. Kamera çok karanlığı çekemiyor.
Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim kapatıyorum.
Kanka elimizde el freni olsa orası da gözükecek aslında. El frenleri yok işte.
El fenerim vardı benim evde.
Yok yok.
Getirmedim.
Kameramanlar çürüyor bu videolarda hocam.
Ben kameraman mıyım?
Hayır kanka şey yani ileri gidenler çürüyor.
Ben gitmeyeceğim yani. Şu korkuyorum. İyi icatçıları bana ya. Biliyor musun icatçıları?
Hı?
Ve paranormal falan gibi bir şeyler yapıyor. Kartı parça falan. Arkadaşım ben yolluyor ileriden, ona bir şey olmuyor tabii. İcatçıları bir şey, ol- bir şey olmadı. Öyle bir şeyler. Cidden çok kötü koştum Barış. Çok kötü koştum.
Abi böbreklerim yarıldı gibi bir şey.
Kanka.
Kalbim küt küt atıyor.
Bir şey söyleyeceğim ama burayı keserim. Arkadaşlar e, çok kötü. Sonunda korkunç yerden kurtulduk. Sen sonunda
Bir şey görmüştük. Söylediğim gibi. Ve oradan geldik. Şu anda herkes teravihten çıkıyor. Bu videoyu çekmek, çekmek için imandan çıktık oğlum lan. Bir like atmanızı isteriz. Abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da gidin. Orada paranormal olaylar da var.
eğer...
Ağzımda sakız var. Söyleyemiyorum dostum benim.
Kanka bir şey diyeceğim bu arada. Yemin eder misin gördün öyle bir şey?
Yemin ederim. Ama var ya bak sanki merdivende oturmuş kulaklarını kapıyor gibiydi.
Yani şey
Ben orada bir gölge gördüğüme şahidim.
kanka
Yemin edemem ama göz yanılması da olabilir. Yemin edemem. Ama gördüğüme eminim öyle bir şey.
arkadaşlar burası şöyle şey, biz şu an Gebze'deyiz. Gebze hiç tekin bir yer değil. Aynı şey gibi, Bağcılar gibi ama Bağcılar'ın bir tık daha küçük.
Ya şu aşağıya gösterir misin? Şu aşağıya göster.
Gözüküyor mudur ki?
Arkadaşlar şurası direkt atlanacak bir yer.
Kapkaranlık bir yer. Bak şu, bak şuradan şuradan çatıya geçebilirsin ama.
Abi şu, şu alan. Abi bak şu alan full karanlık. Orada bir paranormal olayım var benim. Video çektik Alp'le orada da.
Arkadaşlar burada e, çekmedik ki. Çekeceğiz belki.
Çektik kanka.
Arkadaşlar burada şunu söyleyeyim. E, çok kötü korktuk. Ee,
Ve arkadaşlar korkunç yerden kurtulduk. Çok korkunç bir yerde orası. Bir like'ınızı alırız.
Başlayalım. Thumbnail alacağım bunu.
Arkadaşlar e, şu an e, eve geldim ve şu an normal yani her şey. Ama hala korku içerisindeyim yani çok korkuyorum. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten biz orada cin gördük yani yalan söylemiyorum ben size. Kendi gözümle tanıklık ettim. E, Önder deseydi sadece bana inanmazdım büyük ihtimal çünkü biz sürekli birbirimizden korkutuyoruz falan vesaire. Onun dışında arkadaşlar böyle video planım falan hiçbir şekilde yoktu yani. Bugün video atmayacaktım yani öyle söyleyeyim ama yani şey öyle bir paranormal yaşadıktan sonra atayım dedim. Normalde biz şakasına böyle korkunç bir şey yapacaktık, böyle ışıklar falan yoktu çünkü bina e, direklerin ışıkları yanmıyordu. Hani biz de böyle bir şeyden sonra atmaya karar verdik. İşte arkadaşlar biz böyle video atmayı planlamıyorduk normalde. E, ama böyle paranormal bir olay yaşayınca atmaya karar verdim ben. O şekilde çok korkunçtu yani gerçekten. E, Allah kimsenin başına vermesin. Ben de yani dua edeceğim bu gece, ben çok korkuyorum şu anda. Hani evde böyle bir şey yaşayacağımı düşünmüyorum ama yani dışarıda gördüm, çok korktum. Allah e, herkes cinden korusun yemin ederim arkadaşlar. Çok korkunç bir şeydi yani gerçekten.
Keşke böyle bir şey yaşamasaydık yani. Ben eğlencesine çektim böyle karanlık falan yani dışarısı diye. Öyle çektim böyle şakadan yani atmayacaktım bile. Ondan sonra bu olayı yaşadıktan sonra atayım dedim yani ben de görürüm dedim. Ama maalesef arkadaşlar kameralara yansımamış için. Yani gördüm ben yine ondan sonra kamerayı çekmeye başladım. Çünkü yani kamera neden benim sürekli elimde olsun, biz kurgu yapmıyoruz yani. Cini gördüm öyle kameraya başlattım. O şekilde işte. Ondan sonra Önder falan oraya gitti, merdivende gördüğünü falan söyledi. Bu arada Kur'an'da gitti ama yine de e, gördüğünü söyledi bana, iddia ediyor yani. Bence doğru arkadaşlar çünkü ben de orada bir şey gördüm. Yani arkadaşlar o şekilde. Çok korkunç bir olaydı gerçekten. Allah kimse başına vermesin böyle bir olay, böyle olayları. Öyle. Normalde hiç video atma, e, video atmayı düşünüyordum ben normalde. Birkaç gün sonra atacaktım. E, çünkü bu hafta sonu atamayacaktım arkadaşlar. Çünkü e, sınavlarım var benim. Gerçekten bayağı sınavım var. Bayağı sınavım var dedim de yarın L G S'ye kadar önemli bir sınavım var. Ona çalışıyordum. Bu arada ben sekizinci sınıf öğrencisiyim. O yüzden e, çalışıyorum falan vesaire derslerimi. O yüzden çok da video çekemeyeceğim. Ama yani yarın pazar günü yani bir video gelebilir belki. E, öyle işte. Çok korkunç bir olay. Normalde video atmayı düşünmüyordum. Ama attım arkadaşlar. Bu arada bugün altı saat boyunca ders çalıştım. Ve e, o şekilde yani dışarı çağırdı beni Önder. Öyle çıktık. Bu arada Önder'in kanalına koyacağım. O şekilde yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşlerim bu şekildeydi yani. Hadi bay bay.